Merhaba arkadaşlar, bu videoda sizlerle Arçelik dokuz yüz K M X model kurutma makinesinin incelemesini gerçekleştireceğiz. Makinenin kapasitesi dokuz kilogram, enerji verimliliği ise A plus plus'tır. Ses şiddeti altmış dört desibel sadece. Makinemiz dış görünüş olarak bu şekilde. Ben çamaşır makinesinin üzerine montajladım. Alttaki çamaşır makinem yine dokuz kilogramlık Profilo'nun çamaşır makinesi. Gelin öncelikle makinenin iç kısmını inceleyelim, tambur kısmını, ardından programlarına hızlıca bir göz gezdirelim. Kapağımız soldan açılıyor. Kendinize doğru çektiğinizde açılmakta. Kapağın açılma açısı oldukça yeterli. Bu ağız kısmı da gayet geniş, yeterli oluyor. İsterseniz tambur ışığı mevcut. Bir çalıştıralım tambur ışığını da görün. Bu şekilde. Tambur metal yine. Burada filtreler mevcut. Filtreleri her yıkamada temizlerseniz daha sağlıklı olacaktır. Daha verimli bir şekilde kullanabilirsiniz. Bu şekilde çift adet filtre bulunuyor. Çift adet filtre mevcut. Tamburun yapısına daha yakından bakabilirsiniz. Işığımızı kapatıp açabiliyoruz. Kapağın malzemesi cam değil. Bu yönde bilginiz olsun. İnce bir yapıda, hani kalın malzemede değil. Ama hani uzun vadede çok da deforme olmaya açık bir malzeme olarak da durmuyor yine. Yani şu anda kullandığım süre boyunca bir çizik görüntülemedim henüz yani. Alttaki havalandırma kısımlarını temizlemek için bu kapağı komple açıyorsunuz. Kapak bütün yapıda. Buraları yine temizleyebilirsiniz. Tozunu alabilirsiniz. Buradaki mandalları açıyoruz. Bu burada fırçamız var. Fırçayı buraya yuvasına yerleştirebilirsiniz kaybolmaması için. Buraya yerleştirip sağa doğru kaydırdığınızda buraya yuvasına oturmuş oluyor fırça.
Burada ekstra bir filtre olmaması açıkçası eksi bir durum. Ekstra filtre olmasında yarar vardı açıkçası. Bu kısımda biriken lifleri, tozları belirli aralıklarla bu fırça yardımıyla temizleyebilirsiniz. Ardından elektrikli süpürge ile bu kısımları çektirebilirsiniz veya elektrikli süpürgenizin ucuna direkt bir fırça takıp bu kısımları da yine elektrikli fırça yardımıyla direkt süpürebilirsiniz. O açıdan verimli olacaktır. Çünkü temizlik bakım yapmadığınız takdirde kurutma süresini olumsuz etkiler, kurutma verimini olumsuz etkiler. Yine bakımı kısa sürede makineye bakım yaptırmanız gerekir. Yani belirli aralıklarla düzenli temizlik yapmazsanız kısa süre içerisinde makineye bakım yaptırmanız gerekir. Kapağımızı kapatalım. Evet, makinenin programları ve kontrol paneli hakkında bilgi aktarmaya geçmeden önce makine ısı pompalıdır. Ben makinenin atık suyunu gidere bağladım. İsterseniz gidere bağlamayıp burada haznesinde biriktirebilirsiniz. Haznesi görmüş olduğunuz gibi bu şekilde. Yine haznesi, eğer hazne ile kullanmak isterseniz hazneyi dolduktan sonra yani sürekli her yıkamada bir boşaltmanız gerekir. Ama ben direkt gidere bağladım. Böyle bir ihtiyaç böyle bir ihtiyaç olmaması açısından ben direkt gidere bağladım. Haznemizi yerine yerleştirelim. Evet, şimdi de programları bir hızlıca gözden geçirelim isterseniz. Şu an makinemiz kapalı konumda. Pamuklu olarak ilk program bizleri karşılıyor. Ve şu panel hakkında da bilgi aktarayım sizlere. Hızlıca fonksiyonlar hakkında bilgi aktaralım. Pamuklu programda burada kuruluk seviyesi, ilk olarak kuruluk seviyesi bizleri karşılamakta. Burada çamaşırların hangi kuruluk seviyesinde çıkmasını istiyorsanız makineden o şekilde seçim yapabilmektesiniz. Şu an askı kuruluğunda, yani hafif nemli çıkabilir ama bu nemlilik yine de böyle çok aşırı nemlilik olmayacaktır. Yani bu yine kendi o sıcaklığı soğuyana kadar bile çamaşır bir nevi kurumuş oluyor yine. Hafif nemliliği hissediyorsunuz makinenin ilk çıktığında. Ama direkt makineden alır almaz dolaba koymazsanız veya alıp direkt askıya asarsanız yani hiçbir sorun olmaz. Daha fazla kurumasını isterseniz ekstra kuruluk veya tam kuruluk şeklinde seçebilirsiniz yine.
Bu da tabii daha fazla kurulukta yine çamaşırları bir miktar daha fazla yıpratmış olur. Çamaşırların yüksek ısıya maruz kalmasını istemezseniz burada düşük ısı modu mevcut. Bunu aktif hale getirebilirsiniz. Daha az ısıyla çamaşırları kurutacaktır yine. Ama tabii süreyi de bir miktar etkilemiş oluyor bu. Burada yapacağınız tüm seçimler süreyi etkilemekte. Ama süreyi asıl etkileyen ana unsur çamaşırların ne kadar nemli olduğu, ne kadar ıslak olduğudur. Ne kadar erken kurursa makine nem algılamadığı zaman, yani sizin seçtiğiniz kuruluk seviyesine göre nem algılamadığı zaman kurutma işlemini bitirmekte. Süreyi ona göre kendisi otomatik ayarlıyor. Buradan veya ütü kuruluğunu da seçebilirsiniz. Yani daha fazla nemli çıkacaktır. Ütülemeye daha müsait olur bu şekilde. İkinci seçenek olarak tambur ışığı çıkıyor ilk başta. Üzerinde direkt tambur ışığı yazıyor. Buradan tambur ışığını açıp kapatabilirsiniz sizler. Bu tuşun ikinci fonksiyonu ise kırışık önlemedir. Şu an kırışık önleme aktif. Kırışık önlemeyi devre dışı bırakmak isterseniz tuşa üç saniye basılı tuttuğunuzda kırışık önleme devre dışı kalmış oluyor. Aktif hale getirmek isterseniz tekrar üç saniye basılı tuttuğunuzda aktif hale gelmiş olur. Bu kırışık önlemenin önemi ise yine yıkama sırasında bir fark oluşturmuyor. Fakat yıkamadan sonra eğer çamaşırları makinenin içerisinden hemen almazsanız belirli aralıklarla makineyi yine çalıştırıyor kısa süreliğine. Çamaşırların kırışmasını bir miktar önlemiş oluyor. Diğer düğme ise sesli uyarı düğmesi. Bu tuşa bastığınızda uyarı sesini kapatabilirsiniz. Burada gördüğünüz gibi ışık da söndü. Aktif hale getirebilirsiniz tekrar. İkinci fonksiyonu ise bu tuşun çocuk kilididir. üç saniye basılı tuttuğunuzda çocuk kilidi devreye girmiş olur. Şu an program değişimi yapsanız da çocuk kilidi aktif olduğu için programlar değişmiyor. Çocuk kilidini devre dışı bırakmak isterseniz de yine üç saniye basılı tutmanız yeterli olur. Benim gibi kurutma makinesini çamaşır makinesinin üzerine montajlarsınız. Çocuk kilidi kullanmanıza gerek kalmaz ama yere montajlayacaksanız ihtiyaç olabilmekte. Yandaki tuş ise düşük ısı. Bunu biraz önce aktarmıştım zaten. Diğer bir tuş ise en sondaki tuşumuz bitiş süresi. Şu an süre üç saat kırk dakika gösteriyor. Tabii bu süre çamaşırın nemliliğine göre değiştiğini söylemiştim. Bu süreyi değiştirebilirsiniz. Örnek veriyorum dört saat, beş saat. Bunu beş saat yaparsanız beş saatin sonunda çamaşırlar makinede kurutma işlemi bitmiş olur ve hazır hale gelmiş olur. altı saat yaparsanız altı saatin sonunda çamaşırları kurutma işlemi sona ermiş olur. Bu süreyi en fazla yirmi dört saate kadar erteleyebiliyorsunuz ama ıslak çamaşırları yirmi dört saat makinede bekletmek uygun olmayacaktır yine. Yani ihtiyaç duyarsanız böyle bir özelliği mevcuttur.
Bu program ise zaman programları. Bu her programda çalışmaz. Yalnızca çalıştığı tek program var. O da burada zaman programları kısmı. Bunun yeri gelmişken direkt anlatalım. Programı zaman programları kısmına getirdiğimizde burada zaten uyarı ışığı çıkmakta zaten. Buradan on dakikayla iki yüz kırk dakika arasında seçim yapabiliyorsunuz. Yani en düşük on dakika, en fazla iki yüz kırk dakika. Siz ne kadar süre kurutma işlemi yapmak isterseniz o, o süreyi seçebilirsiniz. Burada nem sensöründen bağımsız sizin seçtiğiniz süre boyunca makine çalışır. Burada gösterelim isterseniz. En fazla iki yüz kırk dakikaya kadar seçim yapabiliyorsunuz. İster bir saat, ister on dakika, isterseniz iki yüz kırk dakika boyunca kullanabilirsiniz programı. Diğer programların da hızlıca üzerinden geçelim isterseniz. Pamuklu en başta bizi karşılıyor zaten. Pamuklu'nun hemen yanında Pamuklu Ekonomik bizi karşılıyor. Yine bu programların hepsinde de ekstra seçimler yapamayabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi Pamuklu Ekonomik'te kuruluk seviyesini seçemiyorsunuz veya düşük ısı modunu seçemiyorsunuz. Seçtiğiniz programa göre değişebiliyor buradaki fonksiyonlar. Sentetiklere geldiğinizde kuruluk seviyesini seçebilirsiniz. Ama düşük ısı modu sentetiklerde çalışmıyor yine. Karma kısımda yine kuruluk seviyesini seçebilirsiniz. Düşük ısı modunu kullanabilirsiniz. Havluda kuruluk seviyesini seçebilirsiniz. Ama düşük ısı modu çalışmaz. Hassas'ta kuruluk seviyesi seçiliyor. Düşük ısıyı da seçebilirsiniz yine. Seçtiğiniz fonksiyona göre süre her defasında değişecektir. Diğer program günlük. Kuruluk seviyesinde değişiklik yapabilirsiniz. Düşük ısıyı kullanabilirsiniz. Zaman programlarından bahsetmiştik. Kod'dan bahsedelim. Evet, kuruluk seviyesi seçebilirsiniz. Düşük ısı modunu kullanabilirsiniz. Kuruluk seviyesinde değişiklik yapabilirsiniz. Düşük ısı modu çalışmaz. Yorganda ise yine kuruluk seviyesinde değişiklik yapabilirsiniz. Düşük ısı modu çalışmıyor. Gömlekte kuruluk seviyesinde değişiklik yapabiliyorsunuz. Düşük ısı modu çalışıyor. Evet, bu da hızlı otuz dakika. Gördüğünüz gibi direkt zaten ütü kuruluğunda nemli çıkacaktır otuz dakikada. Yani çok kurutma beklemeyin zaten. Ve makinenin içerisinde de zaten az bir çamaşır koymanız gerekiyor. Yani birkaç parça.
Gördüğünüz gibi herhangi bir kurutma seviyesinde değişiklik yapamıyorsunuz. Düşük ısı modunda da herhangi bir değişiklik yok. Hijyenik kurutma burada daha çok bebek kıyafetleri için uzun süre kurutma işlemi yapabilirsiniz ve yüksek ısı olacağı için de ekstra hijyenik bir şekilde kurutma işlemi gerçekleştirmiş olursunuz bebek kıyafetlerinde. Hijyenik kurutmada yine kurutma seviyesinde değişiklik yapamıyorsunuz. Düşük ısı modu da yine aynı şekilde değişmiyor. Diğer mod ise hijyenik havalandırma. Burada da yine aynı şekilde kurutma seviyesinde değişiklik yapılamıyor. Düşük ısı modu seçilemiyor. Bu hijyenik havalandırmada kurutma işlemi için değil, havalandırma işlemi için kullanabilirsiniz. Bunda yine kuru çamaşırları, yani ıslak nemli olmayan çamaşırları kullanmanız önerilir. Yani kurutma modu için kullanmanıza gerek yoktur bunu. Yüksek ısıda hijyen için havalandırma yaparak kullanabilirsiniz. Ama herhangi bir şekilde ısı olmadan havalandırma yapmak isterseniz burada zaman programlarını seçip buradan dilediğiniz süre boyunca havalandırma işlemi için makineyi çalıştırabilirsiniz. Kıyafetlerinizi havalandırabilirsiniz. Yine tozdan, kıldan, tüyden de bir nevi arındırmış olursunuz yine. Yine tüm seçimleri yaptınız. Makineyi çalıştırmak istiyorsunuz. Buradan başlat düğmesine basmanız yeterlidir. Programı durdurmak istediğinizde yine başlat beklet düğmesine bastığınızda program durdurulmuş olur. Tekrar bastığınızda kaldığı yerden devam etmiş olur ama programı iptal etmek isterseniz program seçim düğmesini çevirdiğinizde artık o program iptal olmuş olur. Yeni bir programı en baştan başlatabilirsiniz bu şekilde. Makinenin sesini de yine duymuş oldunuz bu yönde. Rahatsız edici bir sesi yok açıkçası. Şimdilik anlatacaklarım bu kadar. Aklınıza takılan soruları yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Elimden geldiğince cevaplamaya çalışıyorum. Kullanan arkadaşlar varsa yine onlar da deneyimlerini yorumlar kısmına yazarlarsa benim ve diğer kullanıcıların bunlardan istifade etmesini sağlayabilirler. Kanalıma destek olmak isterseniz abone olup videoyu beğenmeniz benim için yeterli olacaktır. İzlediğiniz için teşekkür ederim.